Sevgili Ukraynalılar, sevgili Ukraynalı kadınlar. Bugün çok özel bir akşam. Kutsal akşam. Bu hepimiz için özel bir ruhu, kendine has bir büyüsü olan eşsiz bir zaman. Çünkü bu akşam aslında hepimizle ilgili. Ukraynalıları Ukraynalı yapan her şeyle ilgili. Bu kendi evine, kendi köklerine olan sevgidir ve gelenekteldir. Bu mutluluktur. Ne zaman ki tüm aile sofrada bir araya gelir. Nihayet buluştuğunda, sarıldığında, birbirine nasılsın diye sorduğunda. Tüm bunlar her zaman Noel'imizin ayrılmaz özellikleri olmuştur. Ama üst üste dördüncü yıl, bağımsızlık için yürütülen tam ölçekli savaşın dördüncü yılında tüm bunları elimizden almaya çalışıyorlar. Ve biz de tüm bunları koruyoruz. Bugün kendi toprağımızı, ailelerimizi, evimizdeki o arzulanan huzur ve barış duygusunu. Bize sıcak olduğunda, bize lezzetli geldiğinde, birlikte olduğumuzda. Ve her şeye rağmen bugün de birlikteyiz. Ve bugün de böyle olacak. Çünkü mesafe ya da yüz yüze olması fark etmez. Ukraynalılar birlikte. Ve işte bu duygumuz var. Teşekkürler. Bunu kimse elimizden alamaz. Ve işte bu his bize umut veriyor, bize tüm bunları sağlıyor ve dayanabilmemize yardımcı oluyor. Her şeye rağmen dayanıyoruz. Noel'i zor bir zamanda kutluyoruz. Ne yazık ki bu akşam hepimiz evde değiliz. Ve ne yazık ki herkesin bir evi yok. Ve ne yazık ki bugün herkes bizimle değil. Ama Rusya'nın getirdiği tüm felaketlere rağmen o en önemli şeyi işgal edemez ya da bombalayamaz. En önemlisine. Bu bizim Ukrayna kalbimizdir. Bu birbirimize olan inancımızdır. Ve bu bizim birliğimizdir. Ve bu yüzden bugün milyonlarca insanımız gökyüzünde ilk yıldızı bekleyecek. Kiev'in, Zakarpatya'nın, Odessa'nın ya da Kupiansk'ın gökyüzünde bugün Ukraynalılar nerede olursa olsun birlikte. Kutluyorlar. Noel'i tek bir tarihte büyük bir aile gibi. Elbette savaş zamanları bizi değiştirdi ve şu anda evimizi nasıl süslediğimiz değil, onu nasıl koruduğumuz önemli. Masada hangi yemeklerin olduğu neredeyse hiç önemli değil. Önemli olan masada hangi insanların olduğudur. Ve şu anda bizi koruyan, yanında olamayan, evde olamayanların da iletişimde olması önemli. Seslerini duymak, hatta bir anlığına bile olsa en değerli mesajı almak. Ben iyiyim. Ve neşe getiren şey parlak ışıklar değil, sadece ışıktır. Evlerimizde ve içimizde ışık. Ve müzik duyduğumuzda mutlu oluruz. Why? Ama özellikle de kötülüğün müziğini duymadığımız zamanlarda bu durum daha da belirgindir.
Başımızın üzerinden uçan dronların sesini duymuyoruz. Ve füzeler. Noel harifesinde Ruslar bir kez daha gerçek yüzlerini gösterdiler. Yoğun bombardıman, yüzlerce mayın, balistik füzeler, hançerler, her şey yerindeydi. Tanrı tanımazlar işte böyle vurur. Bunu Hristiyanlıkla ve insanlığa dair hiçbir ortak noktası olmayanlar yapar. Ama biz dayanıyoruz, birbirimize destek oluyoruz ve bugün cephede olan herkes için dua ediyoruz. Sağ salim dönsünler diye. Esir olan herkes için dua ediyoruz, evlerine dönebilsinler diye. Ukrayna'yı hayatları pahasına koruyan tüm şehit kahramanlarımız için dua ediyoruz. Rusya'nın işgale sürüklediği, gitmek zorunda bıraktığı herkes için dua ediyoruz. Zor durumda olanlar için. Ama onlar içlerindeki Ukrayna'yı kaybetmediler ve bu yüzden Ukrayna da onları asla kaybetmeyecek. Ukrayna. Bugün omuz omuzayız. Karanlıkta kaybolmayacağız. Canlı mı yoksa düşüncede? Birbirimizi selamlayacağız, sarılacak ve birbirimizi ısıtacağız. Anne babamızı arayacağız, çocuklarımızı sıkıca öpeceğiz, sevdiklerimize sarılacağız. Ve elbette hatırlayacağız. Hatırlayalım. Tüm sevdiklerimizi. Ve tüm bunlar kalbimizde yaşadığı, içimizdeki insan yaşadığı, bu inancımız sönmediği ve yaşama dair bu basit ama güçlü insan arzusu sürdüğü sürece hiçbir kötülüğün şansı yok. Ve bunun fazladan bir kanıtı var. Bugünlerde bir araya gelen, farklı kostümler giyen ve tıpkı eskiden olduğu gibi yola çıkan güzel çocuklarımız. İnsanlara sevinçli haberi duyurmak için. Tanrı'nın oğlunun doğuşunu. Ve tıpkı daha önce olduğu gibi kapılarımızı açıyoruz, kalplerimizi açıyoruz ve bu geleneklerimizi koruyoruz. Tıpkı eskiden hep birlikte ilahiler söylediğimiz gibi. Ve tüm bunların korunmuş olması, yok olmaması, silinmemesi, unutulmaması son derece önemli ve değerli. Ve devam ediyor ve yaşıyor. Ve bu olaylar yaşanırken henüz ortadan kaybolmadılar. O zamana kadar hayat galip gelecek. O zamana kadar Ukrayna güvende olacak. Sevgili halk, Ukraynalılar uzun zamandır Noel gecesi gökyüzünün açılacağına inanırlar. Ve eğer onlara hayalinizde anlatırsanız kesinlikle gerçekleşecektir. Bugün hepimizin tek bir hayali var. Ve hepimiz aynı dileği diliyoruz. Herkes kendi adına keşke o ölseydi diyecek. Ama Tanrı'ya yöneldiğimizde elbette daha geniş isteriz. Ukrayna için barış dilimiz. Bunun için savaşıyoruz.
Ve bunun için dua ediyoruz. Ve bunu hak ediyoruz. Her Ukraynalı ailenin yaşaması için. Huzur içinde her Ukraynalı çocuğun hediyesine sevinmesi, gülümsemesi, iyiliğe ve mucizelere olan o çok önemli çocuk inancını koruması için. Çocuklarımızın, anne babalarımızın, sevdiklerimizin, yakınlarımızın gözleri artık ağlamasın diye. İyilik ve hakikat galip gelsin diye. Barışın zaferi olsun diye. Ve biz olalım Ukrayna olsun diye. Ve mutlaka herkesin ilk barış yılının barış dolu akrabalığında evde toplandığı ve birbirine söylediği bir gün olsun diye. Mesih doğdu. Onu yücelttik. Hepinizi sevgili Ukraynalı kadınlar ve erkekler, her birinizi bu bayramda kutluyorum. Hepimize mutlu bir Noel, lezzetli kutya ve elbette barış diliyorum. Kendinize iyi bakın, ailenizi koruyun, Ukrayna'mızı koruyun. Mesih doğdu. Onu yücelttik.